Daha ismini duyduğumuzda, herhangi bir kitapta okuduğumuzda, bir sloganı bile gözümüzün önüne geldiğinde hemen insanı böyle yükselten, insanı güçlü hissettiren, ben de hayatımda lider olmalıyım. Ya da öyle liderler gördüğünüzde etkilendiğiniz, tahrik olduğunuz bir başlıktır lider olmak. Tabii kişisel gelişim dünyasında da satıldığı gibi sanki çok uzaklarda bir kavram. Lider olmayı konuşalım. Bir şey bilmek çok önemli ama bir şeyi anlatabilmek daha da önemli. Yani insanlar bilgiye sahip olabilirler, araştırıp öğrenebilirler ama her insan her bilgiyi aktarabilme becerisine sahip değildir. Liderliğin en büyük özelliklerinden bir tanesi iletişim kurabilmek, bilgiyi aktarabilmek, ekibini yönetebilmek, motive edebilmek ve birlikte hareket edebilmek. Ama klasik altyapıya, klasik geçmişe bakıp da işte her başarılı, her zengin insanın da ya ne güzel liderlik yapmış da diyemeyiz. Çünkü bazen bazı başarıların altında, bazı zenginliğin altında durumlar, şartlar, ekonomi, zaman çok önemli. Biliyorsunuz bu dört bileşen bir araya gelmediğinde bazen başarılı olamıyoruz. Yer önemli, nerede? Zaman önemli, ne zaman? Kim önemli, kimlerle yapıyorsun? Kaynak önemli, ne şekilde olacak? Bunların hepsinin bir araya gelmesi fırsat ve başarı. Ama buna rağmen lider para varken de yokken de, ekip varken de yokken de, şartlar iyiyken de değilken de liderlik yapabilmek zorunda. Şimdi iyi bir lider derken, doğru bir lider derken bir kere lider olacak insanın niyetini çok iyi bilmek gerekiyor. Yani ben size süslü süslü cümlelerle bunu anlatabilirim ama niyeti iyi değilse liderin etkin olmayacaktır. Galiba ne iş yaparsanız yapın, hangi düşünceye hizmet ediyorsanız edin, altyapıda kesinlikle insana dair iyi niyetli olabilmek lazım. Ben sağlıklı olduğumuzu düşünerek bunun üzerinden etkin bir lider nasıl olunur? Bunlara hangi özelliklere sahip olmalı? Hangi konularda daha zayıfsınız? Bu konuları konuşmak istiyorum. Liderlik dedik. Bununla ilgili yüzlerce eğitim alabilirsiniz, onlarca kitap okuyabilirsiniz. Birçok anlamda zayıf ve güçlü yanlarınızı analiz edebilirsiniz. Ama etkin bir liderin dört ana başlığa sahip olması gereken ve bu dört başlıkla ilgili geliştirmesi gereken bazı süreçleri göreceğiz şimdi. Lider ne demek? Hem bilecek, konuya hakim olabilecek hem de aktarabilecek. İkisi de bizim için çok önemli. Yani genelde ülkemizde dikkat edin, birçok şeyi bilen var ama duvar ördükleri için genelde bilgiye ulaşamıyorsunuz.
Çok şeyi bilmek değil, köprü olabilmek gerekir. Yani iletişimde biz duvar istemiyoruz, köprü istiyoruz. İyi bir köprü kuran liderin de en önemli özelliği öğretici olması. Şimdi öğreticinin altyapısında ne var? Kişinin sağlıklı bir ruh haline sahip olması. Bunu iletişimde, beden diliyle, sözel iletişimde etkin anlatabilme becerisine sahip olması. Etkin bir diksiyonun olması gerekiyor. Bu anlamda iyi bir öğretici, iyi bir okuyucudur. Kendi alanı ve kendi alanı dışında birçok şeye sahip olabilmesi lazım. Kendinizi sorgular mısınız? Çok şey biliyor olabilirsiniz ama anlatabilme beceriniz ne kadar? Bazen şunu hissedersiniz. Ben bu adamdan, şu kadından, şu yöneticiden daha çok şey biliyorum. Haklısınız, bilebilirsiniz. Peki bunu aktarabiliyor musunuz, öğretebiliyor musunuz? Piyasada bunu yapabilen %25'lik bir dilim var. Yani şunu söylemek istiyorum size. Öğreticiler bir işin, bir sorumluluğun, bir sürecin ne olduğunu iyi anlatabilen, aktarabilen kişilerdir. Bazılarımız yönetici yanları çok gelişmişken bazılarımızın yönetici yanları da çok zayıf kalmıştır. Peki zayıfsa ne yapacaksınız? Okuma becerinizi arttırmak, okuduğunuz, öğrendiğiniz şeyleri çevrenizde anlatacak birilerini bulmak zorundasınız. Ben kendi meslek hayatımda bunu çok yaparım. Aileme, dostlarıma, sevdiklerime, bana yakın olan kişilere öğrendiğim birçok bilgiyi onlara fark ettirmeden cümleler arasına sıkıştırıp bazen bir yemekte, bazen mekanda, bazen eğlenirken sohbetin arasına sıkıştırırım. Amacım orada kişiye onu anlatabilmekten ziyade ben onu gerçekten öğrenebilmiş miyim, onu ortaya çıkarmak. O yüzden öğretici yanınıza bir bakın. Sadece öğretici olmanız gerekmiyor. İyi bir lider olabilmek için de motivatör olmanız gerekiyor. Motive etmek diye bir şey var. Bazen çocuğunuza dersiniz ki sigara içmemelisin. Bazen dersiniz ki ders çalışmak zorundasın. Bazen iş yerinizde şu projeyi halletmemiz lazım. Projenin ne olduğu, neden sigara içilmemesi gerektiğini anlatırsınız. Ama iyi bir motivatör değilseniz o kişiyi o eyleme dair motive edemezsiniz. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Yakınınızdaki insan sadece siz istediğiniz için sigara içmiyor, siz istediğiniz için ödev yapıyor, siz istediğiniz için iş yapıyor ve çalışıyor. Ama kendi gücü bir süre sonra sıkılmaya, motivasyonu düşmeye başlayacak. İyi bir motivatör neden sorusunun cevabını çok iyi bilir. Bunun için de çünkü başlıklarıyla verir.
Diyelim ki iş hayatındasınız ya da bir eğitimcisiniz ya da bir arkadaş ortamında bir dikkat edin. Bazı arkadaşlarınız vardır, bir şeyin ne olduğunu çok iyi anlatır. Ya Ahmet, Ayşe, işte aslında bu anlattığım konunun tam gerçeği bu. Ama işte sporda şu yapılır, bu olmalı, bu etmeli anlatır ve bırakır. Bazı arkadaşlarınız vardır, öyle güzel anlatır ki, bakın şunu şöyle yaparsanız şöyle olur, böyle yaparsanız böyle olur. Eğer ki sporda işte bu egzersizi yerine getirirsen müthiş mutlu olacaksın, kendine geleceksin. Çünkü demeye başlar. İlk örnek soğuk anlatırken ikinci örneği anlattığı kişi de motive eden tiptir. İyi bir öğreticisiniz diyelim. Peki iyi bir motivatör müsünüz? Ekibinizin yanındakileri motive edebiliyor musunuz? Bunu yapabilmek için çünkülerinizin çok iyi olması lazım. Ve öncelikle motivasyon kaynağınızın sizin olmanız gerekiyor. İyi bir lider aynı zamanda stratejisttir. Yani yol göstereceksiniz. Diyeceksiniz ki benim anlattığım bu konuları aslında çok abartmaya gerek yok. Haftada 2 gün, ayda 8 gün işte şu yolla, şu yöntemle, sabahları şu saatlerde, akşamları şu şekilde. Yol gösteren kişiye stratejist diyoruz. İyi bir lider yol göstermesi gerekiyor. Bunu da %22'lik dilimle başarabiliyor. Yani sporun ne olduğunu, neden yapılması gerektiğini, nasıl yapılması gerektiğini anlattığınız büyük bir çoğunlukla ikna etmeye başlayacaksınız ve herkes motive olmaya başlayacak. Tekrar söylüyorum. Öğretici, motivatör ve stratejist, yol gösteren. En sonunda da mentor dediğimiz bir başlık çıkıyor. İK departmanlarında bunu çok görürsünüz. Bu da sonuç gösterendir. %18'lik bir dilime karşılık geliyor. En sonunda bitirirken iyi bir liderin mentor olması gerekiyor. Bunda da şunu çok iyi anlatmalı. Eğer bir spor yaparsanız, eğer bu ödevi yaparsanız, eğer işte bu çalışmayı yaparsanız sonucunda şunları yaşayacaksınız. Yapmazsanız, başarısız olursanız da sonucunda bunları yaşayacaksınız gibi sonuç gösteren kişiye mentor deniliyor. Sporcu olmak, sanatçı olmak, siyasetçi olmak, eğitimci olmak, anne baba olmak, işte arkadaş olmak çok önemli değil. İyi bir lider dört özelliğe de sahip olmak zorunda. Sorarım kendinize. Öğretici yanınız mı, motivatör yanınız mı, strateji yanınız mı, mentorluk yanınız mı daha gelişmiş? Da hangisinde daha az gelişmiş? Bir işletmeye girdiğinizde iş hayatınızla ilgili konuşuyorum. Kariyerinizin başlangıcında bazen sıkıntı çekersiniz. Bazı şeyler tam tadında, kıvamında değildir. Tam yerine oturmamıştır. Dersiniz ki bir şey eksik. Dön bir kendine bak. Hangisi eksik?
Genelde üçü çok iyidir, biri eksiktir. Hayat devamlı orada sana stresi, sıkıntıyı yollayacak ve sen diyeceksin ki ya onun gibi yapamıyorum, bunun gibi olmuyor. Dördünü de etkinleştirebilirsin. Hayatında, kariyerinde, sosyal hayatında etkin ve olmasını istediğin noktaya geleceksin. Dördü bizim için çok önemli. Anneler, babalar genelde çocuklarına iyi bir öğreticidir. Oğlum işte ödevini yap, kızım erken uyu diyorsunuz. Motivatör, stratejist atlayıp hemen mentorluğa geçiyorsunuz. Eğer ödevini yapmazsan şu olur, erken uyumazsan bu olur. Yani sadece öğretici olup bir şeyin ne olduğunu anlatan, sonra yapmazsan sonucunda ne olacağını yaşayan bir ebeveyn, yaşatan bir ebeveyn, çocuklarının motive olup yol bulamadığı için yanlış insanlara motive olup yanlış yöntemle gidebilirler. Şimdiki zamanlarda biraz daha aileler motivatörlüğü ve stratejiyi aldığı için hem çocuklar hem gençler de ne yapacağını biraz da öğrenmeye başladım. O yüzden liderlik yapacağınız konunun ne olduğu çok önemli değil ama liderliği nasıl yapacağınız sorusunu sorarsanız saydığım bu 4 madde, bakın bakalım hangisi daha az gelişmiş, hangisi daha fazla gelişmiş sizde. Unutma, hangisi azsa tehditler oradan gelecek. Ona da acıma çünkü her tehdit, her eksiklik, iş hayatınızda özellikle yaşanan her problem zayıf tarafınızı güçlendirmek için var. Kimi pes eder, vazgeçer gider, kimi sonuna kadar savaşır, biraz gözyaşı, biraz keder ama en sonunda etkin bir lider.